Merhaba sevgili akrepler. Bugün tüm gününüzü maddi boyutları ön planda olan proje ve faaliyetler üzerinde düşünmeye harcayabilirsiniz. Tüm dikkatiniz gelir beklentileri ve potansiyel risklere yoğunlaşabilir. Bugün 21 Ağustos 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay, tutkulu ve hırslı enerjilerle duygusal baskılar yaratabilir. Bu enerjiyi iş ve sorumluluklarımıza yönlendirirsek verimli değerlendirebiliriz. Ay öğle saatlerinde Balık burcundaki Neptün ve ardından Oğlak burcundaki Plüton'la uyumlu açılar yapacak. Sezgilerimiz ve yaratıcılığımız yükselebilir. Akışta kalmak, ruhsal ve sanatsal konulara yönelmek için uygun bir gündeyiz. Bunun yanı sıra pratik ve somut değerlerle de uğraşabilir, günlük işlerde rahatlıkla organize olabiliriz. Görüştüğümüz kişileri etkileyebilir, ikna edebiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz